Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ber- beraber Roblox oynayacağız. Dur, şey varmış. Şimdi ben bu arada şey Roblox indirdim. Siz indirmeyin. Çünkü Google'dan indirdim. Bazıları virüs olabilir. Hadi bakalım. Bugün Squid Game'de hayatta kalma mı oynayak yoksa Brookhaven mı oynayak? Bence şunu oynayalım. Bu. Evet arkadaşlar, bugün bu burada hayatta kalmaya çalışacağız. Bir, bir daha doğamıyoruz. Şimdi şu an başladı. Evet, başladı. Amacımız sadece hayatta kalmak kalmaktır. Bilmeyen Squid Game'i bilmeyenlere de soruyorum. Şimdi Squid Game böyle. Bazı eski oyunlar vardır. Eski oyunların ölümcül şeyleri. Ya şimdi oyun oyun başlıyor. Yani yeşil ışık, kırmızı ışık. Gidiyorsun, kırmızı ışık olunca duruyorsun. Duramayan e, ölüyor, direkt vuruluyorlar, eğleniyorlar. Hayatta duranlar ha, devam ediyor. Sonra yeşil ışık olunca devam ediyoruz, aynı şekilde yürüyoruz öyle. Grafikler gördüğüm gördüğüm kadar çok iyi grafikler. Başlıyor galiba, az kaldı. Aslında bunların hepsi A F K'dan dosyasından indirdim ama, ama siz indirmeyin. Çünkü bazıları virüs olabilir. Bazıları sizin dosyalarınızı bulabilir. İndirmeyin. İndirmek istiyorsunuz da, da istiyorsunuz ama illa istiyorsunuz indirmek, indirmeyin sakın. Çünkü bazıları virüs olabilir. Evet. Başlayalım hadi. Yes, let's go. Let's go. Yes. I am Thanos. Şimdi başladı mı? Hadi başla be. Şunda sinir oluyorum bazı bu oyuna. Aha. Altıncı tur. Hı. otuz iki kişi mi var? Vay. Vay. otuz iki kişi.
Ugh, my head. Why does it hurt so bad?
Of başım neden bu kadar kötü acıyor?
Huh? Where am I?
Ben neredeyim? Evet, bizim şu karakterimiz şu, şu an bunları söylüyor. Aha. Hadi be. Başla. Lan. Altıncı tur ne? Hadi başla oğlum. Başla. Tamam, boş. Hoş geldi mi? Hoş geldi mi?
모든 플레이어는 사진 촬영을 위해 부스로 이동하세요.
Aha. Her şey burada Japonca ya da Korece. Evet.
줄을 서세요. 밀지 마세요.
Ha. Evet. Hi hi ha ha ha. Hi hi ha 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 ha. Tun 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 savur. Tralalera la la la. Yes. Evet oluyor. Smile. Yeter artık. Tamam hadi. Hadi gidelim. Bu grafikler çok iyi. Grafikler çok iyi. Ya diyorum ki e, oyunların şeyi çok iyi.
사진 촬영이 완료되었습니다. 다음 게임은 십오 분 후에 시작됩니다.
Benim on saniye içinde başlayacak mı? Ne? What the fuck? What the fuck up?
지금 게임이 시작됩니다.
Gemi Gemi şakça. Şeyimi şakça. Şakça. Şu an izliyoruz kendimi. Biz neredeyiz oğlum? Thanos geliyor arkamız. Thanos! Arkadaşlar bir tane video vardı. Videoda kameramı göstermiştim. O videoyu unutmayı unutmayın. Tekrar sadece bir, bir günlük gösterdim.
무궁화 꽃이 피었습니다에 오신
Welcome everyone to Red Light
Ya
것을 환영합니다.
Green Light.
tamamını gö göstermedim.
The objective is to get to the other side safely without getting caught.
반대편에 도착하지 못하면 탈락입니다.
Good luck.
Kırmızı ışık, yeşil ışık. Arkadaşlar yakında Brawl Stars şeyleri de gelecek. Ben Brawl Stars'a elli üç karaktere ulaşırsam bir tane video gelecek. Evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Dun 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 dun. Madin din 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 dun. Yürü git. Madin din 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 dun. Din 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 din. Hadi bakalım. Gidiyor muyuz? Başladı mı?
Hmm, gel. Öldürdüm. Şu bebeğin yüzüne bak ya. Bu kadar kötü bebeğin yüzü olur mu? Evet. Tun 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 savur. Tun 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 tun. Aha birisi elendi. Roti diyasinga. Beni vurma. Beni artık itme. Lütfen beni itme. Beni vurdular lan. Lan arkamdaki kişiyi vurmuşlar. Yemin ederim arkamdaki kişiyi vurmuşlar. Yemin. Aha bayağı kişi öldü. Kim? Aha. Bir tek ben kaldım. Orada ben gözüküyorum. Şu an herkes falan etmemem lazım. Dokunmuyorum. Evet herkes. Gaga. Sadece kamerayı böyle. Hadi. Geri. La go di diyasinga. Evet. Bakıyor bebek. Bebek kids bakıyor. Evet ben ben Thanos'tayım. Aha bir kişi elendi mi? Oğlum bu neden duvarın dışında? O di diyasinga. Evet. Aha bir kişi öldü. İki kişi öldü. Burada yeni doğmak. Diyasinga. Direkt geçmem lazım. O di diyasinga. Bir daha yap. La, evet bitirdim. Hop. So- sonraki şeker oyunu. Evet. Ha sanki şu, şu kişi ölecek gibi. Bana öyle geldi. Şu iki şu iki kişi ölecek ama ama bu öldü. Lan oğlum neden yavaş gidiyorsun? Lan ölecek mi lan acaba? Öldü neyse öldü. Öldü. Çıkmış. Koş. Öldü. Öldü. Lan. Lan hayatta kaldı. Hayatta kaldı. Adam hayatta kaldı lan. Bir anda ölmeyecek sandım, hayatta kaldı. Ve kapanıyor. Kapanıyor. Vay, kaçın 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 kaçın.
게임이 시작됩니다.
Çıkın jockey, çıkın jockey.
Dim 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 dim. Dim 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 dim. Lan. Ha orada bir kişi ölmüştü hatta. Thanos. On, geliyor on dört kişi kalmış. Bakayım şuradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş oğlum.
휴식 시간이 주어집니다.
Var mısınız? on beş, on beş, on beş, on beş.
현명하게 사용하세요.
Oy elim. Elimi vurdum lan masaya. Baş.
달고나 게임에 오신 것을 환영합니다.
Dal, dalgona.
정확한 모양을 조각하지 않으면
Dalgona na. Na na na. Dalgona na na. İnşallah üçgen gelir. İnşallah üçgen gelir. Yuvarlak gelse de olursun. Kadın burada, Thanos da burada. Dalgona. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hadi. Dalgona'yı oynamamız lazım hemen. Aha. Kitabımız gitti. Şimdi bir tanesini seçeceğiz buradan. Bir tane alacağız. Nasıl? İnşallah şeker çıkmıştır. İnşallah. Bundan sonrakini ben yapamam ya. Çok zor. Dit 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 dit. Ah. Ya hayır olamaz. Başla. Süre ha. Nasıl atayım? Ne oluyor? Şeker mi kıracak? Lütfen hemen yapmam lazım. Süre bitmeden yapmam lazım. Ters yandık. Direkt şey yapak direkt. Nasıl atayım? Çok kötü. Kuruluyor mu? Evet. Direkt yapmam lazım.
Lan. Lan. Bitti mi? Bitti. Lan. Lan birisini vurdular. Şekeri kırmış. Birisini vurdular. Neymiş bu? Yuvarlak mı? Üçgen. Lan üçgeni nasıl? Aha. Thanos kurtuldu mu? Thanos hala yapıyor. Yıldız. Yıldız galiba. Sen üçgen. Onu da yaparsın. Bu üçgen mi lan? Üçgen oğlum. Nasıl onu? İki kişi üçgeni yapamamış. Bakayım bu hangisini yapıyor? Ne? Yuvarlak. Üçgen. Ya oğlum hepsini yapabilirsiniz lan. O kadar da değil. Yani. Of, çok kötü, her yer kan oldu. Ne satayım?
달고나 게임이 끝났습니다.
Onunu satayım.
실패한 플레이어는 제거되었습니다.
Süre mi bitti? Süre bitti. Süre bitti.
게임이 시작됩니다.
Hemen öldüler oğlum. <laughs> Canlandır. Bu da ölmüş. Ölmüş. Ah. Bak şu kanlara bak oğlum. Geriye altı kişi kalmışız. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Ve sıradaki oyunu yapamam bence. Ben sıradaki oyun hariç, ben hariç. Hariçim ben hariç.
휴식 시간이 주어집니다. 현명하게 사용하세요.
Lan. Yanlış dedim. Evet, sıradaki oyun birazcık zor olacak ama çok zor olur.
유리다리에 오신 것을 환영합니다.
Herkes anladı. Herkes. Yani herkes.
신중히 선택하세요.
Şu cam oyunu bayağı zor.
떨어지면 탈락입니다.
Şu cam. Cam ek. Cam ek oyunu çok. Bir tane biliyorum. Ni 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 ni. Lan herkes bir şeyler yazıyor. Oğlum bir, bir şeyler yazıyor herkes. Yellow tanks mı? Yellow green. Ne gay tanks. What the fuck? Lan! Lan! Ya atlamasaydım be. Neyse başka oyuna geçiyoruz. Neydi onun? Oynayadı öl. What the fuck? Oynamayacağım yine de. S C P rol oyunu mu? Bu ne?
Ne alaka? Ben bunu oynamam. Ben bir tane oyun biliyordum. Market. Ket. Market. Market. Market oyunu var mı? Dur, kork korkunç market diyeceğim. Korkunç. Korkunç. Mar Market. Market oğlum. Evet. Bana oğlum avatar yapma. Yok bir şeyler falan çıkıyor. Bu ne oğlum? Bu ne? Demir adam oyunu var. Yok daha neler ya. Ne? Bunlar var, bunlar var. Ne alaka? Ama bulamadım be. Ya bir tane oyun vardı. Marketten marketten kaçış diye isim yazayım mı lan? Git. Kaç. On. Lan? Son iki exe kabusu. Kabus. Kabus. Ben ben direkt hepsini sil.
Eymen.
Video çekiyorum, video çekiyorum. Video çekiyorum. Dur arkadaşlar, dur. Bakalım. Video çekiyorum tamam. Korkunç tavşan. Tav tavşan. Korkunç tavşan. Ya tun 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 savur ne ya? Ne alaka ya? Tun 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 savur ne alaka? Tun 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 savur. Ne alaka? Tavşan yazsam acaba? Tavşan simülatör. Aha! Trende yolculuk. Aha buldum. Aa. Aa, aa. Bu ne oğlum?
Dur. Çeke çıkalım. Bu ne oğlum? Sonra R P oyunları var. Vay. Vay. Çek. Ana sayfaya geldik. Şimdi ana sayfada bir, bir tane şey bulmamız lazım. Bir tane bir şey bulmamız lazım. Hmm, oyun. Red. Lan bu ne? What the fuck? Dil. Dil oyunu. Dil dil dil. Dil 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 dil. Ben bulduğumu buldum sanki. Lan. Lan bro. Hadi. Şu olabilir. Şu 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 şu. Lan buldum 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 bu. Bu bu. Mutlu. Mutlu. What the fuck? Ben de bunu arıyordum. Şimdi. Lan bu ad ne? Mutlu ne alaka? Mutlu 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 mu. Mu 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 mu. Lan bıçağımız niye var lan? Lan bizim. Din din. Ölmemiz lazım. Üç. Ulan şu. Bizim bir şeyler bulmamız lazım. Ve üç canımız var. Her her yaralandığımızda bir şey oluyor. Bıçak e. Bıçak var arkamızda. Dur. Dur. Arkadaşlar bir şey. Dur.